Bitcoin kritik bölgeye geçti. Altcoin sezonu başlıyor. Ethereum pozitif ayrışmanın arifesinde. Arkadaşlar bugünkü videoda sizlere çok detaylı güzel analizler göstereceğim. O yüzden videomu mutlaka sonuna kadar izleyin ve videoyu durdurup buradaki beğen kısmından beğenileri iki yüz ellinin üstüne çıkartırsanız sevinirim. otuz dakikalık grafikte Bitcoin düşen trendi kırdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düşen trend var ve burayı kırdık. Retest sonrası yukarı doğru hareket geldi. Şimdi ufak bir satış var fakat otuz dakikalıkta buralar destek olarak çalışacaktır. kırk iki bin dokuz yüz fiyatı yeniden yukarı taşımayı yetecektir arkadaşlar. dört saatlik grafikte çok önemli bir düşen trend kırılma aşamasında, biliyorsunuz bu grafiği sizlere hemen hemen her gün gösteriyorum. Fakat burada yaşadığımız düşen bir trend, düşen tepelerin olduğu bölge şu an gelen üç tane sert yükseliş mumuyla kırıldı arkadaşlar. Bura üzerinde yaşayacağımız birazcık kapanış fiyatı yukarı doğru hızlandıracak. Ve yukarıdaki ilk hedefimiz kırk dört bin dört yüz dolar olacak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, iki gün önce attığım videoda aynen tam böyle bir grafik paylaşmıştım. Bunlar yoktu. Sadece buradaki gri bölge vardı. Demiştim ki alçalan bir trend var. Fiyat şu an buralarda ama aşağıdaki bu gri bölgeye kadar bir düşüş gelirse buradaki doji mumları bizler için alış bölgesi olarak çalışabilir demiştim. Ve fiyat tam olarak düştü. Gri bölgeye iğne atmasının ardından alçalan tepelerin olduğu düşen trendi kırdı arkadaşlar. Peki bundan sonra fiyat nereye gidecek? Nasıl bir hedef olacak? Ona bakalım. Arkadaşlar buna birazcık daha geniş çerçeveden baktığımız zaman aslında burada yükselen trend bir flama formasyonu olduğunu görüyorsunuz. Bakın bu şekilde. Bu flama formasyonunun hedefi buradaki bayrak direğinin yukarı taşınmasıdır arkadaşlar. O da bize bir önceki tepe noktası olan kırk yedi bin dolar seviyesini gösteriyor. Yani şu anda buradaki düşen trendin kırılması bizlere nihai hedef olarak kırk yedi bin doları gösteriyor. Fakat daha önce yaşadığımız yükselen bir tepe buralarda olduğu için kırk dört bin dört yüz dolar da bizler için ara direnç olarak çalışabilir. Çünkü defalarca hem direnç hem destek olarak çalışmış bir bölge. Yani şu anda kırk üç bin üç yüz bölgesi üzerinde Bitcoin'deki hedefimiz önce kırk dört bin üç yüz, daha sonra kırk yedi bin dolar bölgesi arkadaşlar. on iki saatlik grafiğe baktığımda alçalan tepelerin olduğu, burada defalarca denenmiş, geçilemeyen bir bölge var. Fiyatın bu bölge arasında sıkışıp bura üzerine çıktıktan sonra dediğim gibi kırk dört bin dört yüz ve kırk yedi bin hedefleri gelinebilir. Fakat olur da burada yaşadığımız yükselen trend Aşağı doğru kırılırsa bu sefer aşağıdaki hedefimiz de kırk bir bin üç yüz bölgesi olacak arkadaşlar maalesef. Fakat şu anda her şey olumlu, yükselen trend üzerinde devam ediyoruz. Ortalamalar bazında da Bitcoin tarafında her şey gayet olumlu. Günlük grafikte fiyat sekiz günlük, on üç günlük, elli günlük hareketli ortalamalar üzerinde gayet güçlü arkadaşlar. Zaten trendimiz de iki yüz günlük hareketli ortalama üzerinde olduğumuz için gayet olumlu yukarı doğru arkadaşlar. Hemen gelelim Ethereum'a. Ethereum'da şöyle bir görünüm var arkadaşlar. Ethereum Bitcoin tarafında bir rahatlama söz konusu. Retest'in ardından altcoin ve Ethereum sezonu başlama arifesinde. Bunu da hemen sizlere göstereyim. Günlük grafikte yükselen trendimiz zaten devam ediyor. Bakın herhangi bir problem yok. Yükselen trende sadık bir şekilde ilerliyoruz. Fakat yukarıdaki iki bin üç yüz seksen bölgesinin geçilmesiyle birlikte Ethereum rahatlayacaktık. Bu, bunu söyleyebilirim. Fiyatın buranın üzerine çıkması lazım. Ethereum ancak öyle rahatlar arkadaşlar. O zamana kadar bu arada Ethereum sıkışarak gidecektir. O günlük grafikte, şimdi saatlik grafikte yaşadığımız olumlu gelişmeyi anlatayım. Arkadaşlar bu da önceki grafiğim. Buradaki gri bölgede oluşan V noktasına bir iğne gelebilir. Buradan alış yapılabilir demiştim. Bakın tam olarak buraya bir iğne geldi ve fiyat buradan yükselişe geçti. Oluşan düşen trendi de yukarı doğru kırdı arkadaşlar. Buradaki gri bölge artık Ethereum için oluşan yeni ara destek bölgesi. Burası da iki bin üç yüz sekiz iki bin üç yüz on bölgesi. Fiyat buranın üzerinde yukarı doğru devam edecek ve iki bin üç yüz seksen bölgesi ara direncimiz olarak çalışacaktır. Şimdi gelelim altcoin sezonu neden başlıyor? Arkadaşlar biliyorsunuz Ethereum Bitcoin grafiği son dönemde üç senedir yaşadığı destekten geri döndü ve düşen trendi yukarı doğru kırdı. Bakın burada oluşan düşen trend yukarı doğru kırıldıktan sonra bir retest hareketi geldi ve bu sert düşüşün ardından yeniden Ethereum buralarda bir toparlanma hareketi gösteriyor. Bakın bir akümülasyon süreci var burada. Ethereum'un buradan yukarı doğru gitmesi bizler için altcoin'lerin yukarı doğru pump yapması, Ethereum'un Bitcoin'e göre pozitif ayrışması demek arkadaşlar. Peki bu gri bölgenin çalışacağını nereden anlıyorum? Neye göre söylüyorum? Arkadaşlar buradan yaşadığımız yükselen trendin sıfır nokta altı yüz on sekiz Fibonacci bölgesinden geri dönüş yapıyoruz. Bu bile yeterli bir sebep diye düşünüyorum. Keza zaten bakarsanız son birkaç saat içinde, birkaç gün içinde Ethereum Bitcoin'e göre daha pozitif ayrışmaya başladı. O sebeple Bitcoin'in önümüzdeki kısa direnci geçmesinin ardından Ethereum'un ve altcoin'lerin çok daha fazla rahatlayacağını düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Gün içinde yeni videolar atmaya, canlı yayınlar yapmaya devam edeceğim. Emeğe saygı için videoyu beğenin ve abone olun. Herkese bol kazançlar dilerim.